Selamlar herkese, Avrupalı tüm kitap severlere Köln Kütüphane'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Tuzcuoğlu. Yanımda tarih kitapları yazarı Sayın İsmail Bilgin var. Kendisine öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. İsmail Hocam, şimdi ben hemen Kurtuluş Kahramanları iki kitap serisi.
Evet.
Bu kitap serisi gene çocuklar için.
Evet.
Mevcut seriyle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Evet, bu seri özellikle dokuz yaş ve yukarısı için hazırlanmış bir e, seri. Özellikle milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın e, gizli kahramanlarını e, çocuklarımıza tanıtmak amacıyla e, yazılmış bir devam e, serisidir. E, Kuvayi Milliye düzenli ordu kurulmadan önce pek çok e, insanımız yediden yetmişe çoluğu ve çocuğuyla e, kurtuluşa koşmuşlardır. Bunların içerisinde dokuz yaşındaki çocuklardan yetmiş yaşındaki ihtiyarlara, kadınlarımıza e, kadar her kesimden e, insanlarımızın vatanımızı kurtarmak için yaptıkları fedakarlıkları bu kitaplarda e, çocuklarımıza bir tarih bilinci oluşturma, Cumhuriyetimizin ne şartlar altında kurulduğunu anlatmak amacıyla yazdığımız bir seri. Burada önemli olan e, bu seriyi özellikle okullarda öğrenciler anneleriyle ve babalarıyla birlikte evde okuyorlar, ailecek okuyorlar. Bu aynı zamanda e, okumaya bir katkı, okumaya katkı olduğu gibi ailecek e, gurbette vatan hasreti çeken e, vatandaşlarımızın e, burada ortak bir e, tarih bilincine ulaşmaları da e, gözetiliyor açıkçası.
Çok teşekkür ederim İsmail Bey. Gerçekten e, dediğiniz gibi çok farklı ve özel bir seri. Ben e, son kez sizler için, tüm Avrupalı kitapseverler için İsmail Bey'in son sözünü alacağım.
Efendim tekrar herkese e, selam e, söylüyorum. E, diğer vatandaşlarımızın Köln Kütüphane'den tedariklerini yaptığını biliyoruz. Benim de bütün kitaplarım Köln Kütüphane'den tedarik edilebilir. Selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. İsmail Bey'in e, mevcut serisiyle ilgili tüm kitapları Avrupalı tüm kitapseverler hemen videonun altındaki açıklama kısmından bulabilir. Buradan herkese selamlar gönderiyoruz. Avrupa okusun diye diyoruz.